Yakup Yiğit Saraçoğlu, Fettah Mert Altun, Reyhan Yiğit.
Avcı. Arkadaşlarımıza diplomalarını vermek üzere fakülte
Bana kazandırdığı hak ve yetkileri kullanırken doğruluktan ve mesleki etik kurallar.
Öğretmenlikten sonra hukuk fakültesini okudum ve bugün hayırlısıyla mezun oldum. Liseden sonra hukuk fakültesini okumak istiyordum. Elimde olmayan sebeplerle gidemedim. Öğretmenliğe devam ettik. Hukuk fakültesi Erzurum'da olma, yoktu o, o yıllarda. Öğretmenliğimi bitirdim ama içimdeki sevgi, hukuk fakültesi olan sevgisi bitmedi. Ve emekli olduktan sonra bir aftan faydalanarak tekrar fakültede o Erzurum'da açıldıktan sonra tekrar kaydoldum ve aftan faydalanarak kaydoldum ve bugün de bitirdim. Biraz sıkıntılı oldu tabii. Öğrenciler bizi e, hoca olarak görüyordu. Daha da arkadaş değildi, hoca olarak görüyor. Sonra tanıdılar, saygı duymaya başladılar. Bir arkadaş sevgisi oluştu aramızda. Şimdi mezun olduk, hepsi biliyor beni yani öğretmenlikten geldiğimi. Şimdi daha güzel bir davranışları oluyor. İyi bir arkadaşlığımız oldu sağ olsunlar. Saygı gösterdiler, yer gösterdiler, oturtturdular, saygı oldu. Çocuklarım öğretim üyesi, gelinim öğretim üyesi, kızlarım hep okudular. Hepsi de benim için bugünün mutlu bir gün olduğunu buradalar. Torunlarım burada, kızım burada, oğlum burada, hepsi <laughs> mezuniyet törenine geldiler sağ olsunlar. Efendim okuma sevgisinin sonu yok. Hiç ne bırakmasınlar. Öyle bir sevgiler varsa, öyle bir niyetler varsa bütünler. İnsan ya varsa okuyor, bitiriyor yani. Hayat insan içinde olduktan sonra Güzel bir şey oluyor yani. Sonra bu mutluluk çok güzel bir şey. Emekli olduktan sonra altmış iki yaşında hukuk fakültesini bitirmek gerçekten güzel bir şey. Vallahi yüksek lisansı düşünüyorum hukuk alanında. Avukatlıkta yapacağım ilçemde. Yüksek lisans tamamlayabilirsem işte avukatlıkta yapmayı düşünüyorum.
Evet, e, çok mutluyuz. E, Gerçekten e, bayağı bir e, özveriyle çalıştı E, ve e, istediğini e, elde etti. Gururluyuz yani. Tek hayaliydi, gerçekleştirdi. O yüzden de mutluyuz tabii biz de.